Hepinize merhaba arkadaşlar, ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Mutlu halimle arkadaşlar sizlere güzel bir video çekmeye çalıştım arkadaşlar. Bugün eşyalarımızı koyarak yolun sonuna gitmeye çalışacağız arkadaşlar. O sırada biz de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan yüz paramızı aldık. Burada bir tane çarkımız varmış arkadaşlar. Çarkı da çevirelim bakalım ne verecek arkadaşlar. Güzel bir şey verirse... Hadi beş dakikalığına iki, iki x zam verdi. Bayağı iyi, tamam, çalışıyor şimdi. Biz de hemen buradan e, right diyelim. Buradan yüz parayla da kendimize bir tekne alalım arkadaşlar. Buradan bir kuralım bunu. Kur abi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar go diyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Böyle oyun devam için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi. Devam edelim arkadaşlar buradan. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Aşağı, aşağısı baya baya yüksekmiş aşağısı. Tamam hadi. Burada bir tane bir şey var, onu çarptık ama olsun. Evet, bunlar para herhalde. Kontrol edebiliyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Tamam, hiç sorun yok abi. Hiç sorun yok, tamam. Geldik abi. İkinci yere geldik arkadaşlar. Bayağı iyi. Hala teknenin içinde oturuyorum. Hala içinde oturuyorum. Biraz yukarıya kalksan güzel olur aslında. Tamam, bayağı ilerliyoruz. Hızlı ilerliyoruz. Bayağı iyi, tamam. İlerledik, bitirmeye gidiyoruz. Oha arkadaşlar. Tekneyle bitireceğiz ilk defa. Öldük mü? Ölüyoruz ya. Kaç canımız kaldı? Kontrol edebiliyorum. Kontrol edebiliyorum. Canım bayağı az kaldı. Bitirdik mi? Ve bitirdik. İlk şeyinden bitirdik arkadaşlar. Tekneden bitirdik. İlk eşyamızdan diyelim arkadaşlar. İlk eşyamızdan bitirdik. Bayağı iyi, tamam. Şimdi dokuz paramız var. dokuz parayı ne alabiliriz? Hemen bakalım abi. dokuz yüz para bayağı şey alabiliyoruz. dokuz yüz paraya şuradaki aslında sıra sıra gidelim bence arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş gidelim. Şimdi ilk öncelikle şunu deneyeceğim. Araba. Ondan sonra diğerini deneyeceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş sıra sıra gidelim. Araba varmış böyle üstü açık. Tamam, hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Hızlandırıyorum biraz. iki yüze gidiyoruz. üç yüze gidiyoruz. dört yüz, altı yüz. Oo, hayır. Tamam. Hadi hadi. Hayır be. Dışarıya gitti arkadaşlar. yüz paramız tekrar oldu. Gidiyoruz ya. Nereye gidiyoruz? elli altı para verdi arkadaşlar. Bayağı iyi. yüz elli paramız tam tamına yüz elli paramız oldu. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi üç, iki, bir ve buradan bir tane bir şey aldık. Eşyamızı aldık arkadaşlar. Şu eşyada bir bakalım. Bu eşya neymiş? Bir bakalım abi. Bu eşya bize arkadaşlar böyle kancaymış arkadaşlar bu eşya. Bu kanca kasmak için güzel kullanabiliriz. İdare eder arkadaşlar. Bunu bir yerlerde kullanırız. Şimdi diğer evi deneyeceğiz şimdi. Market mi, bakkal mı bilmiyorum arkadaşlar. Bunun oturma yeri var mı? Tamam, böyle oturma yeri varmış. Go diyelim ve gidelim arkadaşlar. Biraz da ben yürümeye başlıyorum.
Bakalım. Hayır, bir de geldi. Bir de geldi. Komşu ne yapıyorsun komşu? Bir de geldi arkadaşlar. Tamam, bir gidelim abi buradan. Adam düştü aşağıya, gelemiyor artık. Gelemiyor arkadaşlar. Haydi bakalım, İnşallah güzel bir yerlere gideriz. Hadi bakalım abi, hadi. Şimdiden kırıldı ev. Hayır. Ev baya kötüymüş arkadaşlar. Şimdiden kırıldı. Bir tane geri değ- değir değmez yıkıldı arkadaşlar ya. İkinci yere gelemedik bile ya. Bu ev baya kötüymüş arkadaşlar. O yüzden biz arabayla gidelim. Daha iyi arkadaşlar. Hadi öleceğiz mi artık? yüz para verdi. İyi idare eder. Çarkımız ne zaman gelecek? on bir saat sonra gelecek. Yarın gelecek arkadaşlar. Şimdi çok iyi abi. Ee, buradan right diyelim. Tekrardan diğer eşya için mi, market için mi altı yüz para istiyor arkadaşlar. Biz en iyisi arabayla gidelim. Araba en iyisidir. Bence araba iyisi, iyi arkadaşlar. Bir, bir kişi daha bindi ama araba hızlı hem de arkadaşlar. Kendimiz kontrol edebiliyoruz. Bayağı hızlı bakın. Şimdiden bile geldim yani ikinci bölüme. Diğerleri çok kötü. Yani bir yere değer değmez ölecekler diyeceğim. Bu da gelemedi arkadaşlar. Tamam, sorun yok. Sorun yok abi. Sorun yok. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Gidelim en iyisi. yirmi üç para varmış yukarıda. O ne para? Hiç anlamadım. Herhalde başka şeyleri kullanacağız onları. Şimdi burada bir tane e, ne varmış? Çark varmış. Çarkı zaten çevirdik. Can fly diyor arkadaşlar. yüz doksan dokuz Robux'muş. Tamam abi. E, buradan şimdi güzel şeyler devam ediyoruz. Çok iyi abi. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz diyeceğim. Yine çarptık bir yere. Yine çarptık bir yere. Hadi biraz hızlan. Diğer bölüme geçmemiz için biraz hız lazım abi bize. Hadi hızlan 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 hızlan. Bir yere değil mi? Bir yere değil mi? Değil mi bir yere? Değil mi bir yere? Tamam. Diğer bölüme geçtik mi? Geçtik. Tamam abi. Bayağı. Çok iyi, tamam. Geçtik abi, geçtik. Tamam, geçtik. Araba hala sağlam. İyi iyi. İdare, idare eder. Tekerleri hala var. Dört teker üstünde gidiyoruz abi. Yine tekerleri var. Tekerleri koruyor bizi. İki tekeri kaldı. Üç tekeri kaldı. Öldük artık abi. Ben kontrol ede-, kendimi kontrol edebiliyorum arkadaşlar. O yüzden bunlara değmemeye çalışacağım abi. Sizler için diyeceğim. Değdik abi. Canımıza götürmedi. Tamam, canımız hala full. Öldük. Hayır. Ne oldu benim ya? Parçanı aldım arkadaşlar. Ve ama kazandık. Çok iyi abi ya. bin iki yüz altmış yedi paramız oldu. Bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı iyi, tamam. Çok iyi abi. Güzel bitirdik. Güzel bitirdik abi. Şimdi ya right diyelim tekrardan. Ee, burada bin beş yüz para istiyor roket için arkadaşlar. Roket e, hangisini alsak arkadaşlar? Biz yine arabayla gidelim be arkadaşlar, en iyisi. Arabayla gidelim. Ondan sonra da alırız abi. bin beş yüz para yaparız. bin beş yüz para yaparız abi. Şimdi ben duvardan gitmeyi düşünüyorum. Duvar daha korumalı yani. Hiçbir şey olmadığı için bir yere değmiyorum. Bakın hemen geçtik abi. Bayağı iyi. Arabamız zaten sağlam. Hadi biraz daha. Hadi.
Hayır be arkadaşlar ya. Az kalmıştı ama bitirmeye. Kaç para verdi? yüz on dört para. İdare eder, tamam. üç yüz oldu arkadaşlar. bin üç yüz seksen bir oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar right diyelim tekrardan. Buna tıklayalım, buna tıklayalım ve devam edelim abi. Bas abi, bas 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 bas, çok iyi. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Hadi. Tamam, geçiyoruz burayı da, iyi idare eder arkadaşlar. Burayı da geçiyoruz. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Araba girdi herhalde. Öldük mü? Ne oldu arkadaşlar? Ölmüşüz. Nereye geldik ya? Evet, artı değişmiş arkadaşlar. Kaydırak değişmiş. Herhalde beş dakikada değişiyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi kay-, kaydırak kahverengi oldu. Oha, adamların şeylere bakın. Oha, bu ne güzelmiş böyle. Nuba var orada. Nuba adam var orada. Nuba, Nuba bineceğim ben. Ben Nuba bineceğim. Gel buraya Nubtuk. Gel buraya. Tamam, bindim arkadaşlar. Ben Nuba bindim. Çok iyi. Bunu da böyle kendimi sabitliyorum böyle. Şimdi bana hiçbir şey olmaz abi. Bana hiçbir şey olmaz abi. Böyle kaydırak da böyle olmuş artık. Bize, kendimize de bize de para veriyor. Bayağı iyiymiş. Bize de para veriyor. Noob gidiyor. otuz paramız oldu şimdi. kırk oldu. elli oldu. Öldük. Öldük. Öldük abi. Kendimizi kontrol edebiliyoruz. Çok iyi. Kendimizi kontrol edebiliyoruz. Bas abi. Bas bas. Kasta gidiyorum. Bilmiyorum. Kasta gidiyorum. Karşıma bir şey çıkmazsa iyidir. Hadi. Hadi. Çok iyi. Tamam. Tamam. Geçtik abi burayı da. Tamam. Çok iyi. Şimdi buraya da geçtik abi. Hadi bir şey değmesin bana. Öldük ya. Ama iki yüz para aldık arkadaşlar. Bence iyi. iki yüz para bayağı iyi. Şimdi burada ödülümüz varmış. beş yüz para arkadaşlar. Yine bir ödül aldık arkadaşlar. beş yüz para yine bir ödül aldık. Oyun bug'a girdi. O yüzden şöyle yapıp düzelteceğiz. Şimdi iki bin paramız var arkadaşlar. iki bin paraya bin beş yüzü harcayacağım ben en iyisi. Roket araba varmış burada arkadaşlar. Bakın. Bayağı hızlı ilerledik bayağı. Tamam, burada bir tane roketimiz varmış. Bu gidiyor ya. Gitmiyor mu? Tamam, gitmiyor arkadaşlar. İçine binebilirsem tamam. Bununla bindim arkadaşlar. Bunu da sabitliyorum ve basıyoruz abi gaza. Hadi sabitleme kendimi, sabitleme. Bu adam benden tutunup gidiyor. Bakın arkadaşlar, benden tutunup gidiyor bu adam. Aşağımızda ne yapıyor bu arkadaşlar ya? Ne yapıyor arkadaşlar? Kameraman ne yapıyor? Bir yedi yüz paramız var. Bakalım kaç para verecek. Güzel mi roket? Deneyelim bakalım abi. Büyük olması biraz kötü. Her yerlere değiyor arkadaşlar yani. İki tane böyle bir şey yan yana olursa bu değecek. Çünkü küçük değil arkadaşlar. Hem de geniş falan olduğu için. Bayağı kötü olabilir ama bayağı ilerliyoruz ya. Bayağı ilerliyoruz. Tamam, merdivenler gitti abi. Merdivenler gitti, biz de gittik. Biz de gittik ama biz hala hayattayız. Hala hayattayız. Hala hayattayız diyeceğim. Ölmüyoruz abi. Ne oldu lan bize? Ne oldu? Hayır. Kemiklerimiz koptu arkadaşlar. Ayrıldık kendimizden. Bu ne? Ne oluyor? Tamam, gidelim abi. Hala gidiyoruz. Öldük, tamam. Burada ödülümüz varmış. Kendimizi canlandırabiliyoruz. yedi dakika sonra da bize bir tane e, kaç para verecekti?
Bir K para verecekti. Hiç sorun yok. Aslında arkadaşlar ucuz şeyler daha fazla gidiyor ya. Bana öyle geldi arkadaşlar. Mesela ben e, roketi bin beş yüz paraya aldım arkadaşlar. Ama iyi gitmedi. Çok az para veriyor. Mesela ben bunu beş yüze mi iki yüze mi aldım arkadaşlar? Bayağı ilerliyor yani. Nasıl oldu böyle aç anlamadım. Küçük olduğu için olabilir ya da e, pahalılar büyük olduğu için çok fazla ilerleyemiyor. Hadi bakalım deneyeceğiz abi. Bakalım gidiyoruz abi. Bakalım gidiyoruz. Kendim at çıktı karşımıza. At. Kaç tane tekerimiz? dört tane tekerimiz var hala, iyi. Yavaş yavaş gitsek de arkadaşlar diğerinden daha fazla para alacağız bence. Bakalım yeni bir kaydırak geldi arkadaşlar. Kahverengi kaydırak gelmiş. Bakalım bunu bitirebileceğiz mi? Hadi bakalım bitirebileceğiz mi? Ben yan taraftan böyle kaydırak kaydırak gibi gideceğim. Hadi tamam, bayağı hızlıyız, bayağı hızlıyız, bayağı hızlıyız. Kaçta gidiyoruz bilmiyorum. Çok iyi ve bitirdik. Bakın. Hayır, canıma bakın. Canıma bakın. Oha. Tamam bitirdik abi. bin altı yüz seksen, bin dokuz yüz altmış üç paramız oldu. Bayağı iyi abi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ucuz şey daha fazla para veriyor ya. Anlayamadım. Bayağı garip. Tamam. iki bin beş yüz para istiyor diğer eşya için. Ben şu yedi yüz paralık şeyi de alacağım. altı yüz paralık şeyi de aldım arkadaşlar. Pizzaymış. Bakalım nasıl ilerleyecek pizza. Oturmaya yer var mı? Evet varmış. Tamam deneyelim abi. Hepsini sıra sıra deneyeceğiz arkadaşlar. Bu adamın şeyine bakın, heykel çıkarttı arkadaşlar. Yavaş gidiyor aslında. Biz bir tane en iyisi böyle şey atsak. Hayır hayır. Gel buraya pizzam. Gel buraya. Siz arkadaşlar hamburger mi seviyorsunuz, pizza mı seviyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence pizza daha iyi arkadaşlar. Bence pizza daha iyi. Ben hamburgeri çok fazla yemiyorum çünkü sevmiyorum abi hamburgeri. Tamam ilerliyoruz. Şimdiden güzel para verdi. elli, altmış oluyor abi. Şimdi e, yetmiş oldu arkadaşlar. seksen oldu. E, doksan oldu. E, yüz oldu. Gidiyoruz abi ya. Ben bunu kontrol edebiliyorum aslında da bilmiyorum arkadaşlar. Sağ sol yapıyorum. Gidiyor mu? Benden ben kontrol ediyorum. Hiç bilmiyorum. İlerliyoruz abi, ilerliyoruz. Şimdilik hiçbir şey olmadı pizzaya. İlerliyoruz abi. Bakalım bayağı para falan da topladık yani yerlerden. Bir şeyler topluyoruz. iki yüz e, yukarıdaki coins'ten olmuş arkadaşlar. O coins ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Herhalde bir şeyler alıyoruz ondan. Artık öldük. Kendimiz bitirebileceğiz mi bakalım abi. Şöyle duvarlardan gidelim abi. Bitirebileceğiz mi? Ve bitirdik abi. İkinci defa bitirdik. Çok iyi. Kaç para verdi? bin altı yüz yedi paramız oldu. Bayağı iyi abi. Şimdi buradan da bir tane canlanma gibi bir şeyler alacağız abi. Bakalım ne işe yarıyor arkadaşlarım. Şimdi crime, crime dedik. Buradan aldık bunu herhalde.
Tekrar doğacağız. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın tekneyi zaten denedik. Ee, arabayı denedik. E, marketi denedik. Pizzayı denedik. Bu tekneyi denememiştik arkadaşlar. Bayağı da büyük tekneymiş. Burada küçük gösterse de bayağı da büyükmüş. Tamam, kendimiz kontrol edebiliyoruz. Bayağı iyi bakın bu. Bu kendimiz kontrol etme şeyi bayağı iyi diyeceğim. Kaplumbağa bana çarptı. Kaplumbağa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, devrildi arkadaşlar ya. İkimiz de bir anda gidiyoruz, tamam. Bakalım ne olacak. Yan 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 gidiyoruz arkadaşlar biz ya. Oha, şimdiden yıkıldı. Hayır, nereye gidiyorsun? Bu bayağı kötüymüş ya. Bu ne arkadaşlar? En iyisini satalım biz. Bu bayağı kötüymüş arkadaşlar. Biz en iyisi e, burada bir tane yumurta varmış. Evet. Bu parayla yumurta atıyoruz. Evet. Seninle bakalım ne verecek. Bu niye e, dafş, e, dovşan verdi. Şimdi arkadaşlar bakın. Tavşan verdiyse, tavşan verdiyse nereden takacağız o tavşanı? Nereden takacağız? Pet takılacak bir yer yok zaten de. Anlamadım arkadaşlar. Buradan mı? Nerede ya arkadaşlar? Bunlar ne? Evet, bunlar buradaymış. Arkadaşlar bayağı iyi. O parayla böyle pahalı şeyler alabiliyoruz. Çok iyi abi. Bayağı ilerletir bizi. İçine bir girebilirsem. İçine bir girebilirsem abi. Tamam, girdik. Oturduk abi. Bas. Bas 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 bas. Çok iyi abi. Arkadaşlar bayağı tatlı ya. Baksanıza. Bayağı tatlı. Tamam. Şimdi orada zaten büyük yatak da varmış bizde. Onları ne ara çıkardık biz ya? bin altı yüz paramız var. Ee, her şeyi zaten denedik. iki bin beş yüze otobüs var arkadaşlar. Okulda da otobüs, okul otobüsü var arkadaşlar. O kadar hızlı konuşuyorum ki. Kendim de bilmiyorum ne konuştuğumu arkadaşlar. O yüzden de özür dilerim. Ee, dün attığım video bayağı izlenmiş arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Bu arada izlenmelerimiz bayağı iyi. Dün attığım, ondan önce attığım video arkadaşlar üç yüz izlenmiş. Oyunun devamını çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bir ara oyunun devamı gelir arkadaşlar. Şimdiden yüz paramız oldu ve hala sağlam arkadaşlar, iyi. Bakalım ilk defa tekneyle bitirebileceğiz mi arkadaşlar? Tavşanla diyelim arkadaşlar. Bitirebileceğiz mi? Çünkü ben hep böyle ölürken gidiyordum böyle en sona ve bitirdik. Ve bitirdik. Yine ölür, ölerek yaptık ya. Ben bir tane te- tekneye binip falan yapamıyorum arkadaşlar. Canım gitti benim. Nerede bunun sonu? Son nerede arkadaşlar? Bitmiyor burası. Burası bitmiyor, tamam. Sonu gördük abi. Çok iyi. Sonu gördük arkadaşlar. İlerleyelim, çok iyi. Aldık, bakalım kaç para verecek. iki bin üç yüz, iki bin altı yüz yirmi altı paramız oldu. Şimdi bakalım ne alabileceğiz. Yine bir şey alamıyoruz herhalde. Ben bakacağım arkadaşlar. Bir şey alabiliyoruz. Evet, alabiliyoruz. Şunu da arkadaşlar diğer videoda deneriz bence arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu oyun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.